Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir koşula bağlı olma niteliği vardır? Koşula bağlı olma. Yani bir koşul sonuç cümlesi arıyoruz biz. Bakalım A'ya. Düğün sonrası öyle dik dik bakınca korktu. Burada öyle olursa böyle olur gibi bir ifade var mı? Yok. Neydi koşul cümlesi? Bir şeyin gerçekleşmesinin başka bir şeyin gerçekleşmesine bağlı olmasıydı. Burada böyle bir durum yok. B'ye bakalım. Akşama geri getirmek üzere arabayı alabilirsin. Şu mek üzere ifadesi önemli bir ifade. Koşullarda çok kullanılır. Arabayı alabilirsin. Hangi şartla? Akşama geri getireceksen. Yani burada bir durumun gerçekleşmesi başka bir durumun gerçekleşmesine bağlı. O zaman benim cevabım Bursa olur. C'ye bakalım. Her hafta sulamadığı için, dığı için, dığından hatırlar mısınız? Neydi bu? Neden sonuç cümlelerinde karşımıza çıkardı. Yine de yapalım sağlamasını. Fidan kurumuş sonuç. Neden kurumuş? Her hafta sulamadığı için. O zaman bu da koşul olmaz. Dinlenmek için. Mek için de bizim kalıplarımızdan birisiydi. Ne veriyordu bize? Amaç sonuç veriyordu. Artık bunları bilelim ve bu cümleleri okumayalım. Çünkü bunların istisnaları yok. E'ye bakalım. Cepheye gitmek üzere. Mek üzere ve mek için aynı şeyler arkadaşlar. İkisi de amaç bildirir. Bakın birliklerine katıldılar sonuç. Birliklerine katılma amaçları ne? Cepheye gitmek. Dolayısıyla cevabımız net bir şekilde Bursa.